Üç haslet, üç özellik kimde bulunursa imanın tadına varmış demektir diyor Resulullah Aleyhisselam. Ki ne? Allah için sevmek, başka bir şey için değil. Allah için, sırf Allah için. İki tane arkadaş edinilebilecek kişi var orada. Ondan destek alırım, ona yakın olmalıyım. Birisi ortalama birisi, maddi anlamda, yakışıklılığı, zenginliği, çevresi itibariyle. Ama o kadar samimi ki, hani şöyle önünden bakınca arkası görünecek kadar şeffaf, samimi. Hani ikinci bir ajandası yok, B planı yok. Hani öyle modern tabirler. Birisi de var çok zengin, çok böyle kalıplı, ağzı çok iyi laf yapıyor, çevresi var, dayısı var, herkesi var. Bunu vasat, ara ara yalan söylüyor, ara sıra adam satıyor bilmem. Allah muhafaza. Bize düşen, Müslümana düşen o birinci, o samimi olanı arkadaş edinmek. Ve işte bu Allah için sevmek odur. İşte öbüründe biraz bir şeyler var ama parası daha çok. O zaman işin içine riya giriyor, Allah muhafaza gizli şirk giriyor. Birinci haslet bu, Allah için sevmek. Şimdi Allah için sevmek şöyle zayıfladı. Hiç aramıyor, aramıyor. Hemen arıyor 6 ay sonra, 6 sene sonra. Bu diyor beni aramazdı ama diyor herhalde bir şey isteyecek benden. Öyle aramalıyız ki böyle bir tereddüde mahal bırakmamalıyız. Allah ve Resulünü o ikisi dışındakilerden daha fazla sevmek. Hazreti Ömer'in meşhur hikayesi vardır ya. Hani ya Resulallah seni annem babam dışında çok seviyorum. En çok seni seviyorum. Allah'tan sonra en çok beni, bunu övünmek için söylemiyor, Allah'ın elçisi olmak hasebiyle. Sevmedikçe gerçek mümin olmazsın dediğinde, ya Resulallah seni insan olarak herkesten en çok seni seviyorum dediğinde, ha imanın ifadesi budur diyor. Ve bir de imandan sonra küfre düşmeyi ateşe atılmak gibi görmek. Bu da imanın gerçek lezzetine ulaşmış olmayı ifade ediyor.